Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Çalışma Odama hoş geldiniz. Bugün farklı bir konuyla karşınızdayım. Hep ders ders olmaz. Biraz da para kazanma yollarından bahsetmek istiyorum. Özellikle öğrenciler para kazanmada sıkıntı yaşayabiliyor. Ufak ufak para kazanmanın güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Derslerle beraber nasıl götürülebilir, neler yapılabilir, ufak ufak size fikirler vermek istiyorum. Biraz ufuk açıcı bilgiler olacak. Yine sağdan soldan topladığım bilgiler değil, kendi hayatımda uyguladığım, bazı öğrencilerde gördüğüm ve kendisine gelir elde edebilen arkadaşlara sorarak edindiğim tecrübeleri size aktaracağım. Hadi yavaş yavaş başlayalım. Öncelikle şunları vurgulamak istiyorum sevgili dostlarım. Kolay para peşindeyseniz bu video size göre değil. Nasıl ders çalışmak belli bir verim istiyorsa, belli bir emek istiyorsa, belli bir zaman istiyorsa para kazanmak da aynı mantalitededir. Birbirinden çok farkı yoktur. Şaşırdınız biliyorum. Hocam ne alaka? İkisi de emek ister. Öyle iki dakikada para kazanayım mümkün değil. Böyle yollar size sunulur ama oralara çok yanaşmanızı tavsiye etmem. Tehlikelidir. Emek emek adım adım inşa edin. Güzelce bir para akışı sağlayın kendinize. Bu öğrencilikte yetecek kadar, ileride belki daha büyük olabilir. Sizler için güzel yollar olacağını düşünüyorum. O yüzden bu videoyu hazırladım. Geleceğiniz için para kazanma tavsiyeleri olacak. Para kazanmak için yavaş yavaş şimdiden bazı adımlar atılmalı. Ne gibi adımlar atmalıyız? Biraz sonra bakacağız. Ek gelir veya küçük ihtiyaçlarınız, harçlık diyebileceğim paraları yavaş yavaş kazanabilirsiniz. Bu da size öğrencilik hayatında biraz kolaylık sağlayabilir. Bir kere şöyle bir yanlış var. Onu düzelterek başlayacağız. Hocam ya ders çalışmalıyım ya para kazanmalıyım. Yani ya bir iş yapacağım ya da tamamen öğrenciliğe yönelmeliyim. Hatta öğrencilerden bazıları ben para kazanacağım dediğinde aileleri bile karşı çıkabilir. Sen derslerinle ilgilen, başka hiçbir şey yapma gibi. Bunun böyle olduğunu çok düşünmüyorum. Burada denge çok önemli. Dengeyi iyi sağlamalıyız. Hem ders çalışıp hem para kazanmak mümkündür. İlla birinden birini seçmek zorunda değilsiniz. Ya da sırf para kazanmak için bazı şeyler yapıyorsunuz diye dersleriniz tamamen kötü olacağı anlamını da taşımaz. Buradaki çizgiyi iyi belirlemeniz gerekiyor. İnsanlar genelde ikisinden birini seçmeye çalışıyor. Çalışkan bir öğrenci, biraz önce de söyledim, para kazanmamalıdır veya bunlarla uğraşmamalıdır. Çok duymuşsunuzdur. İkisi bir arada yapılabilir veya çok para kazanacağım diye buna dikkat etmek lazım. Ders çalışmamazlık yapılmamalıdır. Bazen ileride ben para kazanacağım diye güveniyor adam, ders çalışmıyor. Arkadaşlarım hem derslerde başarılı olun hem de yavaş yavaş işinizi kurun. Para kazanın. Bunlar tehlikeli şeyler değil. İkisi de bir arada olabilir. Gayet de güzel örnekler var. Ama şunu tekrar vurgulamak istiyorum. Bazen insanlar kendini hayale kaptırabiliyor. Hemen bir an önce para kazanayım, hiç ders çalışmayayım. Yani kolay yolu tercih etmeye çalışıyor. Böyle bir yol yok. Tekrar vurgulamak isterim. Günümüzde para kazanmak artık iki şekilde oluyor. Eskiden sadece böyleydi. Klasik işler diyebilirdik. Ama şimdi artık online işler gibi bazı işler de mevcut. Klasik işler biraz sizin için sıkıntılı. Çok tavsiye etmiyorum. Yani sağda solda çalışabilirsiniz. Dönemlik, işte yaz saatinde çalışabilirsiniz. Bu tip yerlerden para kazanılabiliyor ama bunlar sizin ders çalışmanızı engelliyor. Mesela yaz tatilinde yoğun bir çalışmaya girersen, yaz tatilleri ders çalışan öğrenciler için önemli alanlardır. Orayı kapatmış olursun.
Sabit çalışma saatleri vardır. Senin ders çalışma saatlerine çakışabilir, özel hocanla çakışabilir, dershanenin veya okulun dersleriyle çakışabilir. Çok da tavsiye ettiğim bir yol değil. Çalışılabilir mi? Elbet. Online işleri ben şiddetle tavsiye ediyorum sevgili dostlarım. Tamamen kendini kaptırmamak şartıyla günün belli bir bölümünü ayırarak. Yani sabah akşam Instagram'da gezerek ben online iş yapıyorum demeyeceksin tabii ki de. Günlük bazı saatlerini ayırarak, süreklilik arz ederek bazı işler yapılabilir. Örnek vereceğim. Bunlar ders çalışmanı engellemesi daha düşüktür. Engellemez çünkü çalışma saatlerini sen belirleyebilirsin. Kendi ayırdığın çalışma döneminde çalışma yapabilirsin. Online işler küçük paralar kazanmak için güzel. Hocam büyük paralar kazanılabilir mi? İleriye yönelik olabilir ama şimdiden bunların planlamasına gerek yok. Şimdi ufak ufak harçlığınızı çıkarsanız bence yeter. İlk para kazanma yöntemlerimizden biri sosyal medya. Bunu duymayan kalmamıştır zaten. Tamam hocam da nasıl? Herkes söylüyor. Sevgili dostlarım bakın, Instagram'dan para kazanabilirsiniz. YouTube'dan para kazanabilirsiniz. Ama burada öyle gireyim üç beş bir şeyler yapayım hemen cebim para dolsun. Bu kafadaysanız hiç girmeyin zaten. Böyle bir şey mümkün değil. Şu yöntemleri bir kere denemeyeceksiniz. Yanlış yöntem dedi. Takipçi koşturmak veya satın almak, bunlar tehlikeli. Gerek yok. Çünkü bunlar size para dönüşü olmaz. Gerçek kitle lazım. Hemen para beklemeyeceksiniz. Plansız paylaşımlar yapmayacaksınız. Belirli bir planınız olacak. Plan derken günlük paylaşım, saatlik paylaşım anlamında söylemiyorum. Ne gibi paylaşımlar yapacaksın? Neyin üzerine yoğunlaşacaksın? Bunu bulmak da size kalıyor. Her insanın bir yeteneği vardır. Yeteneğin yoksa kendini bir konuda geliştir. Doğru bir yeteneğin varsa bunu yansıtabilirsiniz. Mesela beslenme konusunda uzmansındır, bunu yansıtabilirsin. Ya da bilgi içeren içerikler üretmenizi tavsiye ederim. Bakın onların alıcısı daha fazladır. Uzun soluklu bir planlama yapıp yola çıkacaksınız. Yarın hemen bir şeyler beklerseniz hayal kırıklığına uğrarsınız. Abi şimdiden yavaş yavaş bir şeylere başlayacaksınız. Adım adım yükselecek. İlgi alanın ders çalışmaksa bunlarla ilgili bir içerik üretebilirsin. Bu Instagram olabilir, YouTube olabilir. Video içeriği üretmek biraz daha zordur. Kendini geliştirmek lazım. Bu gelişimi sağladığınızda yapabilirsiniz. Mesela ders çalışıyorsun. Gün tamamen ders çalışma üzerine. Ders çalışma vlogları çekebilirsin. Hocam kim izleyecek? Siz yavaş yavaş başlayın. Belli bir noktadan sonra izlenmeye de başlayacaksınız. Ya da bir şeyler garanti edilerek zaten başlanılamaz. Garantili bir yöntem olsaydı herkes başlardı. Yavaş yavaş başlayacaksınız. Yılmadan devam ettiğinde sonuç alabilme ihtimaliniz var. Şimdi sosyal medya deyip geçmek istemedim. Burada neler yapabileceğinizi az çok şöyle ufak ufak tarif edeyim. Başka yöntemler de söyleyeceğim. İlk yapmanız gereken bence Instagram veya YouTube gibi bir mecraya girmek istiyorsunuz. Hemen küldür paldır girmeyin. Oturup bir düşünün. Alın bir kahvenizi. Kahve demişken bir yudum alayım. Diğer insanlardan daha iyi yaptığın şey ne? Spor mu yapıyorsun? Müzikle mi aran iyi? Dizilerle mi iyi? Hobilerin neler mi? Bunları bir analiz et. Mesela dizilerle aran çok iyidir. Bir dizi eleştirmenliği tadında bir Instagram sayfası güzel olabilir. Hem zevk alırsın. Hocam hemen yapınca para mı kazanacağız? Acele yok. Adım adım bir şeyler inşa edin. Belki bir iki yıl sonra güzel noktalara gelecek. Instagram hesabını satabilirsin. Orada reklam gelirlerin olabilir. Bunun gibi birçok gelir elde etme şansın olabilir. Hangi konulara ilgin var tespit et. Yaparken sıkılmadan yaptığın şey ne? Buna dikkat etmen gerekiyor. Sıkılmadan yapacağın. Çünkü bu tip işler öyle bir iki paylaşımla olmaz. Süreklilik istiyor.
Üzerine uğraş gerektiriyor. Sıkılmaman lazım. En çok futbolu seviyorsundur mesela. Bütün futbolcuları takip ediyorsundur. Abi bunu boş boş yapma. Hemen bir Instagram sayfası, YouTube değil mi? Bilgilendirme içerikli bir şeyler yap. Dikkatini çeken komedi olabilir. Hemen bir şeyler üretmeye başla. Bunu uzun vadeli düşün. bir yıl, iki yıl, üç yıl, beş yıl. Hiçbir şeyi çok kısa düşünmeyin. Bunları yaparak sevdiğin alanda da kendini geliştirmiş olursun. Hem ilgi duyduğun alanın gelişir, hem de bir sayfan olur, takipçi kitlen olur. İleride para kazanma olasılığını arttırmış olursun. Tamam hocam, kendimi tanıdım. Yeteneğim şu dedin. Dizi izlemek olsun. Dizilerle ilgili bilgim çok fazla dedin. O zaman bu yeteneklerini bir havuzda birleştirip sosyal medyada yansıtıyorsun. Video işini iyi yapıyorsan YouTube'u tavsiye ederim. Video işini iyi yapamıyorsan Instagram'ı daha rahat yapıyorum hocam diyorsan orayı tavsiye ederim. Diğer mecralar da olabilir. Bunlarla sınırlı değilsiniz. Hem gelişirsin hem de yavaş yavaş sayfan büyümeye başlar. Her iki yönden de kazanmış olursun. Hocam ben sosyal medya dışında neler yapabilirim? Sevgili dostlarım, para kazanmak istiyorsanız satış temel prensiptir. Bir şeyler satabilirsiniz. Satmak deyince genelde oradan aldım buraya sattım. Bu tarz şeyler değil. Yani buradan bir kalem aldım, hadi bir kalem satıyorum. Bunlar çok karlı işler değil. Size de çok faydası olacağını düşünmüyorum. Bunu yapan zaten toptancılar var. Büyük firmalar var. Bunlarla yarışamazsınız. Onun yerine kendi ürettiğiniz şeyleri satabilirsiniz. Mesela takılara karşı ilgin vardır. Küpedir, kolyedir, bu tarz şeyler yapabiliyorsundur. Ufak bir atölye yaparsın evine. Bunları üretip satabilirsin. Bunun reklamını yine sosyal medyada yapabilirsin. Ücretli reklamlar verebilirsin. Çok pahalı değil, emin olun. kırk liraya, elli liraya, yüz liraya güzel reklamlar yapılabiliyor. Hocam oradan ne kazanacağız ki üç beş lira demeyin. Ufak ufak başlayacaksınız. Elbette birden günde yüz lira, üç yüz lira, beş yüz lira kazanmayacaksın. Ufak ufak başla, bir şeyler gelişebilir. Denemeden bilemezsiniz. İlgi alanına giren üretimler mutlaka tavsiye ediyorum. İşte buna e-ticaret deniyor zaten. Ufak ufak bir yerden başlamanızı tavsiye ederim. Hiçbir şey satamasan bile tecrübe olacaktır. Yarın bir gün başka şeyler yapma şansın olabilir. Kimse denemeden bilemez sevgili dostlarım. Bunları yapmak istediğinizi söylediğinizde bütün çevreniz diyecek ki ya onu herkes yapıyor, saçmalama, uğraşma vesaire diyecek. Burada dikkat edeceğiniz nokta, bu tip işlere girerken çok fazla para harcamamalısınız. Yani satar diye bir sürü şey yapıp, örneğin kolye tasarlayacaksın, bir sürü ham madde aldın. Bunlar satmazsa elinde kalabilir. Dikkat! Ufak ufak, ufak paralarla yapacağınız işler olsun. Unutmayın, sizin birincil göreviniz öğrenci olmak. Yapamazsın diyenlere de çok kulak asmayın sevgili dostlarım. Herkes biliyorsunuz ne yazık ki ön yargılı. Desteklemek yerine tam zıt faaliyetlerde bulunuyorlar. Örneğin ben YouTube kanalı açacaktım. Çevremdeki çoğu insan yapamazsın vesaire bir sürü şey söylediler. Dedim ki deneyeceğim. Denedim. Gayet de güzel oldu. Demek ki her zaman herkesi de dinlememek lazım. Peki hocam satış da yapmak istemiyorum. O da bana çok uygun değil. Üretebildiğim bir şey yok diyorsan özel ders verebilirsiniz sevgili dostlarım. İyi olduğun derslerde uygun fiyat ile ders verebilirsin. Bakın buraya dikkat edin, uygun fiyat diyorum. Sen tutup da hoca değilsin. Yani bir öğretmenlerin istediği fiyatı istemeyeceksin tabii. Daha alt fiyatlara çektiğinde emin ol senin de öğrencin olacak. Dersler verebilirsin. Y K S'ye hazırlanıyorsundur. L G S'ye hazırlanan arkadaşlara verebilirsin. Veya üniversite mezunusundur. Y K S'ye hazırlanan arkadaşlara verebilirsin. Kendini bir derste özellikle geliştirip bu derste eğitim vermeni çok tavsiye ederim. Çünkü geliştirdiğin alanı anlatmak seni bir yukarı daha taşıyabilir. Daha iyi hale gelebilirsin. Hem kendi derslerini öğreniyor olursun hem de bir yandan para kazanmaya başlarsın. Ders anlatmak senin anlatım kabiliyetini ve sınav başarını da arttırır. Özel ders verebileceğin birçok da site var. Google'a yazın, karşınıza çıkıyor. Oralara ilan vererek veya yine sosyal medyadan reklam yaparak ufak ufak derslerle başlayabilirsiniz. Yani komşularınızın çocuklarına bile ufak ufak derslerle başlayın. Bazen gerekiyorsa ücretsiz başlayın. Belli bir noktadan sonra ücret isteyin. Kendinizi gösterme fırsatınız olur. Birden para hedefli hareketlerde bulunursanız sonucu başarısız olur. İlk hedefiniz çalışmak olacak. Sonra ufak ufak paraların peşinde koşacaksınız. Hocam özel ders de istemiyorum dersen ders anlatabilirsiniz. Bunun için farklı mecralar var. Mesela örnek olarak YouTube'da anlatabilirsin ücretsiz olarak. Udemy'de ücretli olarak anlatabilirsin. Udemy'de de ücretli ücretsiz versiyonları olabiliyor. Buralara ders videoları çekerek buralardan da para kazanma şansınız var. Ama tabii ki stratejik planlarınızı iyi yapmanız gerekiyor. Yine bir kitle gerekiyor. Kendinizi duyurmanız gerekiyor. Özellikle biraz önce vurguladım. Direkt para kazanmak gibi hedefleriniz olmamalı. Yani ben videomu çektim hemen para kazanayım. Hayır, biraz sabredin. Üzerine gidin. Emin olun belli bir noktadan sonra ufak ufak da olsa para gelmeye başlayacak. Başka bir tavsiyem, mesela derslerle çok eğilimi olmayan arkadaşlar da olabilir. Özel ders verebilecek durumda değilim hocam der. Sporla ilgileniyorsanız da bunu da paraya çevirebilirsiniz. En çok revaçta olan alanlardan bir tanesi bence. Özellikle sporu Instagram gibi sayfalardan duyurabilirsiniz. Kendiniz sporla uğraşıyorsanız, böyle bir ilgi alanınız varsa bu alanı bir de düzenli ve sağlıklı beslenmeyle birleştirebilirsen on numara beş yıldız iş çıkar. Bu şekilde bilgilendirici içerikler üretebilirsiniz. Spor yapan kişilere koçluk yapma şansınız olabilir. Ücretli yardımlarda bulunabilirsiniz. Ayda bir iki yardımda bile bulunsanız sizin harçlığınız çıkmış olur. Hem bir yandan sevdiğin alana yönelmiş olursun. Kendini geliştirirsin. Bir yandan da ufak ufak para kazanma şansın olur. Şimdi ben bunları söyledim. Eminim milyonlarca bahane üreteceksiniz. Videonun yorumlar kısmında da olacak. Bunları biliyorum. Ama sevgili dostlarım, bahaneleri bırak, nasıl yapabileceğini düşün. Oturup bahane üretmek yerine neler yapabileceğinizi düşünün. Elinizde hiçbir fırsat yokmuş gibi görünebilir. Deneyin sevgili dostlar. Onu dene, bunu dene, şunu dene, bir yerden bir şeyler çıkacaktır. Ama denemediğinizde size para gelme olasılığı sıfır. Bir şeyler yapma olasılığı sıfır. Tekrar ediyorum, dikkat edeceğiniz noktalardan bir tanesi. Bahaneyi bırakacağız. Derslerimize de dikkat edeceğiz. Yani dersleri tamamen kenara kaldırıp bu işlere yöneleyim, ben bir an önce zengin olacağım, para kıracağım.
Bunlar mantıklı şeyler değil, olacak şeyler de değil. Yapamadığınız takdirde bunu da kaybetmiş olursun. Derslerine çalışmadın, üniversite hayatını veya geleceğini de kaybetmiş oldun. Elde olur sıfır. Onun yerine ikisini de dengeli tutun. İki yerden de gelir elde etme şansınız olur. Güzel bir gelecek inşa ederseniz bir meslekten para kazanırsın. Bir yandan düşünün, şu yaşlarda başlayıp inşa ettiğin işten de para geldiğini düşünün. on numara beş yıldız bir hayatınız olabilir. Gelecek planlanan bir şeydir sevgili dostlarım. Adım adım planlamalara şimdiden başlayın. Ne kadar önce başlarsanız o kadar iyi bence. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Bu tarz videoları beğendiyseniz yorumlarda lütfen belirtin. Elimden geldiğince bu tarz içerikler de üretebilirim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.